İnşallah halifem bizler de o samimi gözyaşını dökenlerden oluruz.
Hala tövbe ediyorsunuz değil mi dedi. Emin olun sevgili kardeşlerim, kendini iyi bilenler helak oluyor, kendinin günahkar olduğunu bilenlerse abad oluyor. Çünkü Allah günahkarı, günahkar olup da pişman olanı seviyor. Çünkü diyor ki eğer siz günah işlemeyen bir toplum olmuş olsaydınız sizi yok eder yerinize günah işleyen bir toplum getirirdim ki Allah'a onların tövbesiyle Rahman ve Rahim olan esmaları tecelli etsin de onları affedeyim diye, değil mi dedi?
Aynen halifem.
Onun için bugün kendini emin bilen
İşte bugün maalesef halifem şeytanın algısıyla insanlar Mehdi olayını çok farklı algılamış. Bugün telefonda konuştuğum biri dedi ki ya Mehdi canlı yayına mı çıkmış yani?
maalesef. Evet.
Bunu öyle bir söyleyiş tarzı var ki yani
Daha televizyona da çıkacağım değil mi?
buradan belli yani Mehdi olmadığı belli gibisinden. Sanki canlı yayına çıkması olmadığının deliliymiş gibi. Yani bu nasıl bir kafadır ben çözemiyorum.
Evet. Şey gibi bekliyor. Çünkü hayal dünyasında dedi, geçmiş peygamberleri hayal ederken kamera yok, fotoğraf yok ya, o bir anlık öyle vakalar öyle zannediyor. Şimdi dünyada eğer şöyle düşünmesi lazım akıllı olan insan.
Aynen.
Bugün Hazreti Peygamber burada olmuş olsaydı, ümmete apaçıkça çağrı ve tebliğde bulunmak zorunda olan bir peygamber, ümmete çağrısında her yolu kullanırdı.
Evet.
Kimseden para almadık, değil mi dedi? Sadaka toplamadık, zekat toplamadık. Bize sadaka zekat haramdır. Ben de bu Allah'ın halifesi Mehdi'dir. Bu da onun en sevdiği dedesidir. Evet, fındık tarlasında ırgatlık yapıyorduk kimseye muhtaç olmamak için.
Aynen abi.
Şimdi kimseye de el açmadık. Boyun da eğmedik.
Böyle olduğu halde iftiraları atmaları herhalde iftiranın en ağırı şeklinde kendilerine dönecek abi.
Dede şu var, yeryüzüne bundan iftira atması hadislerin mucizesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onlara iftiralar atılacak ve ihanetler edilecek. Dini, Allah'ın dinini dilenci haline getirmişler ya.
Maalesef.
Kardeşim bizim burası hepsi nasıl insanlar biliyor musun sevgili kardeşlerim? Burası okumuş, mühendis, doktor, öğretmen, akademisyen, ne bileyim asker, polis, işte motor ustasından her türlü insan burada kardeşim. Yani Allah'a çok şükürler olsun ki bizim buradaki eğitim seviyesi o kadar yüksek, neredeyse ODTÜ harici almıyoruz değil mi dede yani? <laughs> Artık o seviyede. Allah şükürler olsun, bu insanların aklını kullanan insanların burada olduğunun delilidir. Ha, Aklını kullanan diğer insanlar da inşallah gelecek.
Bir de Halifem bir şey sorayım. Röportaj gibi olsun.
Evet.
Siz buraya gelmeden önce maddi durumu olmayan biri miydiniz? Bununla ilgili biz söylüyoruz. İnşallah sizin de burada söylemeniz belki biraz daha bazılarının kafasına dank eder.
Evet. Hiç kimse şunu diyemesin diye Allah beni, hani hiç kimse bu adam dünya malı için buradadır diyemesin diye Allah beni zengin etti. Ben bu Allahu Teala bu davayı bana lütfettiğinde, lütfetmeden bir sene önce Allah adında, bak Allah adına sağda solda millete dağıttığım, yedirdiğim para 1 milyona yakın. Bu görev bize verilince anladım ki Allah topluma örnek çıkartmak istiyor. Örnek olsun istiyor. Yani gizli hayırlarımızı aşikar eden, açığa çıkartan Allah oldu. Ben değil. Dedim ki eğer bizim yürümemizle ümmet ayağa kalkacaksa biz yürürüz. Ta ki bu dava geldi. Bütün işimi, gücümü, hayatımı, her şeyi bıraktım. Dedim ki eğer bizim yürümemizle ümmet ayağa kalkacaksa biz yürürüz.
Bir kardeşimiz ilk başta sizi izlerken çok kırıcı sözler söylemiş ama şu anda çok pişmanmış.
Evet.
Çok özür diliyor, beni affet.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.